Sen şimdi toplumun karşısına geçiyorsun. Diyorsun ki İslam gelecek, dertler bitecek. İslam gelince şöyle olacak, böyle olacak. Tamam. Şu İslam ekonomiyi nasıl düzeltecek? Hele bir anlat bakalım. Bu kadar faizin, haksız kazancın yerle bir olduğu bir zamanda benim alternatif sunabileceğim ve gerçekten İslam'ın adalet anlayışını yansıtan bir ekonomi modelim var mı? Sadece slogan atmakla olmuyor. Ev kiraları olmuş 4.000 lira, 5.000 lira, 6.000 lira. Geçen 4.000 dedim de hoca bir arkadaş dedi ki talebe, o da evlenecek. Hocam ne 4000'i ne 4000'i dedi. Acısı var demek ki. Bu kadar kiraların arttığı bir yerde sen bir davetçi olarak hiç mi bunu konuşmayacaksın? Ya bu kadar haksızlık, bu kadar hukuksuzluk, bu kadar sıkıntı var. Çörek otunun faydaları. Çörek otunun faydaları ben ne diyeyim ki sana? O çörek otunun faydası olsaydı bu beyin biraz çalışırdı. Nasıl tırnaklarımızı keseceğimiz meselesi konuşulması kadar memleketteki sorunları konuşmayacak mıyız ya? Hep biz aynı şeyleri mi söylüyoruz? O zaman davet ettiğimiz insanlar demeyecekler mi? Hacı amca sen nerede yaşıyorsun ya? Nerede yaşıyorsun? Kendisinin oturduğu evi satsan o evden 10 tane ev alırsın. Ama beyefendi ekranların karşısında din anlattığı zaman Hazreti Peygamber karnına 2 tane taş bağlamış, şöyle açlıkla şunu yapmış, o taşlardan biri senin başına bir düşseydi de bizim de yakamız kurtulsaydı. Onun için yeni nesil bakın dine ait bazı şeyleri sorguluyor. Neslin dinle sorunu yok. Dini anlatanla sorunu var ya. Dinle sorunu yok ya. Asıl olanı anlattığınız zaman insanlarla doğru bir bağ kuracaksınız. Ah Hazreti Şuayb bakın bir peygamber tevhidi, takvayı anlattığı gibi ne diyor? Mikyal diyor, ölçüyü yanlış yapmayın diyor. Mizan diyor, tartıya hile katmayın diyor. O gün toplumda yaşanan sorun neyse o sorunu söylüyor. Sorunlara eğer çözüm yolu bulamayacaksak ve anlattığımız dinde o çözüm yollarına ait bir şeyleri söylemeyeceksek hayattan kopuk bir dini hiçbir muhatap kabul etmez. Bunu bir kere anlayalım. Bu felaketi anlamayıp da bu noktada bazı şeyleri bu peygamberlerin bize verdiği ufukla yeniden tesis etmesek vallahi 3-5 sene sonra daha farklı şeylerle karşı karşıya kalmak zorunda kalırız. Allah yine de bize rağmen neslimizi, çoluk çocuğumuzu muhafaza eylesin.